Peygamber Efendimiz bir bayram günü sokakta çocukların neşe içinde oynadığını gördü. Ancak, ancak içlerinden bir tanesi yırtık ve eski elbiseler içindeydi. Nedense diğer çocuklar gibi gülüp oynamıyor, bir kenarcıkta oturmuş ağlıyordu. Peygamber aleyhisselam onun yanına gitti. Niçin ağlıyorsun diye sordu. Neden çocuklarla beraber oynamıyorsun? Çocuk üzüntülü bir şekilde cevap verdi. Babam, babam Bedir Savaşı'nda Peygamber Efendimizle birlikte savaşırken şehit oldu. Annemse başka biriyle evlendi. Üvey babam beni evinden kovdu. Yiyecek, içecek, giyecek hiçbir şeyim, sığınacak bir yerim bile yok. Analı babalı çocukların böyle yeni yeni elbiseler giyerek oynamalarına imrendiğim için ağlıyorum. Resulullah Efendimiz çocuğun elinden tutarak şöyle dedi. Benim senin baban olmamı, Ayşe'nin annen, Hasan ve Hüseyin'in de kardeşlerin olmasını ister misin? Çocuk konuştuğu kimsenin Allah'ın Resulü olduğunu anladı ve sevinçle "Nasıl razı olmam ya Resulallah" dedi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam çocuğu alıp evine götürdü. Onu güzelce yedirip içirdikten sonra giydirdi. Çocuk sevinç içinde arkadaşlarının yanına döndü. Diğer çocuklar onu gördüklerinde "Aa, az önce ağlıyordun" dediler. Sana ne oldu? Sevinç içinde yanımıza geldin. E, sizin de babanız Peygamber Efendimiz olsa siz de sevinmez misiniz dedi çocuk. Bunun üzerine arkadaşları ona şöyle söyledi. Keşke, keşke bizim babamız da o savaşta şehit olsaydı da keşke biz de senin gibi olabilseydik.
Uzatsam elimi tutar mısın? Bakar mısın gözlerime yeniden? Ağlasam Sesimi duyar mısın? Okşar mısın saçlarımı yeniden? Hem ana hem baba oldun sen bana, bir arkadaş bir yoldaş oldun hayatıma. Bir acı içimde sensizlik senden kalan babacığım. Hem ana hem baba oldun sen bana, bir arkadaş bir yoldaş oldun hayatıma. Bir acı içimde sensizlik senden kalan babacığım. Ne olur yanımda kal, ne olur benimle kal, bırakıp ellerimi gitme babacığım. Ne olur yanımda kal, ne olur benimle kal, bırakıp ellerimi gitme babacığım. Ne olur yanımda kal, ne olur benimle kal, bırakıp ellerimi gitme babacığım. Ne olur yanımda kal, ne olur benimle kal, bırakıp ellerimi gitme babacığım.